Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben psikiyatrist Doktor Anna Erdoğan. Benim çok sevdiğim ve değer verdiğim bir konuk var, Meral Hanım. Ve biz yine bugün samimiyet, içtenlik, spontane iletişim ne kadar önemli olduğunu konu size anlatmak istiyoruz. Bu 5. bölüm ve eğer daha önce bu bölümleri izlemediniz, bu konu izlemediniz, mutlaka izlemenizi istiyorum. Çünkü bu bir devamı ve son bölümü. Biz Meral Hanım sizinle şunu, ben şöyle bir bohça bir toparlayayım.
Evet.
Şunu anladık, değil mi? Bizim Türkiye'de özellikle bayanlarda cesaret eksik olduğu için, değil mi?
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ondan sonra bizim böyle bir toplumsal bir baskı yıllarca, binlerce olduğu için, çünkü biz Osmanlı dönemi de hatırlıyoruz, değil mi?
Hı hı. Hı hı. Evet, evet, evet.
Osmanlı döneminde bir kadın haremlik ve selamlık vardı, değil mi?
Hı hı, hı hı.
Ve Osmanlı zamanında haremde eğer bayan erkek çocuk doğurmuyorsa, değil mi ki?
Değersiz oluyordu.
Değersiz oluyordu.
Kendini değersiz hissettiriliyordu.
Kesinlikle kimse ona hiçbir şey sormuyordu. Yani sen ne istiyorsun yahut da niye istemiyorsun, değil mi?
Hı hı, hı hı, hı hı.
Mutlaka erkek evladı doğurmak lazım ki söz sahibi olabilmek için
Kaldı ki erkek evlat doğursan bile rakiplerin var. Rekabet etmeyi bilmek gerekiyor.
bilmek lazım, değil mi? O zaman sevgili arkadaşlar, bütün bizim geçmişimiz, değil mi?
Hı hı, hı hı.
Bizi hangi hale soktu? <laughs> İster istemez, değil mi?
Evet.
Samimiyet, içtenlik, değil mi? Dostluk, ihtiyacımızı, dürtümüzü ve isteklerimizi ne yaptı? Birazcık bastırdı, törpeledi, değil mi?
Törpüledi. Evet.
Çünkü o geçmişten sonra cesur olmak, içten olmak, olduğu gibi olmak, değil mi?
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Bütün bu özelliklerimizi, değil mi?
Evet. Hı hı.
Yüzünden biz inanılmaz büyük bir zarar gördük geçmişte, değil mi?
Evet, evet, evet.
Onun için hayatta kalabilmek için kadın çok daha manipülatif bir varlık olmak zorunda kaldı, değil mi?
Zorunda kaldı, evet.
Ama Allah'tan, değil mi Meral Hanım? Biz artık <laughs> haremlik, selamlık yaşamıyoruz sevgili bayanlar.
Evet.
Artık biz erkek ve kadın sosyal olarak, belki fizyolojik olarak biz eşit değiliz.
Değiliz ama
Hormonlar farklı ama sosyal olarak, insan olarak biz artık eşitiz.
Hı hı. Eşitiz.
Ve eskisi gibi artık korkmak, kaygılanmak, titremek gerekmiyor.
Haklarımız var, bize verilmiş haklar var.
Değil mi? Haklı, aynen öyle, aynen öyle.
Hı hı.
Yani artık bizim o kadar korkmaya, titremeye ihtiyacımız yok.
Evet.
Belki de şimdi bayanlara bir tık daha cesur olmak lazım.
Evet, evet.
Değil mi? Bir tık daha içten olmak lazım. Öyle değil mi?
Hı hı, hı hı, hı hı.
Çünkü bu o kadar kıymetli bir şey ki.
Hı hı.
Bir düşün, diyelim ki biz iki arkadaşız.
Hı hı.
Bir araya geldik, değil mi? Ve ben İçimde nasıl geliyorsa sana anlatmıyorum.
Hı hı.
Aklıma ne geliyorsa seninle paylaşmıyorum.
Hı hı.
O zaman bizim dostluğumuz hiç olur mu?
Olamaz tabii.
Olamaz, değil mi?
Olamaz.
Ve bu kadar kaliteli ilişki biz seninle kuramayız, değil mi?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O zaman biz seninle bu kadar kıymetli, bu kadar bizi besleyen, ruhumuzu besleyen iletişimden çok uzak kalırız.
Hı hı. Hı hı.
Ve biz seninle son derece yüzeysel, değil mi?
Hı hı.
Yani son günü kurtaracak, lak lak dediğimiz, konuşmasak da olur, değil mi?
Evet, günü kurtaracak. Konuşsak da olur, konuşmasak da olur. <chuckles> Evet.
Yani bir sohbet etmiş oluruz, değil mi?
Evet.
O zaman biz kendimize ne kadar çok burada haksızlık ediyoruz.
Evet.
Ne kadar çok kendimizi fakirleştiriyoruz ve ne kadar çok biz yalnızlaşıyoruz o zaman.
Hı hı. Evet.
Öyle gelmiyor mu sevgili arkadaşlar? Halbuki kadınların en büyük ruhsal ihtiyacı dostluk.
Evet.
Çünkü erkekler o kadar çok kendileri ifade etme, o kadar yakın samimi ilişki kurma ihtiyaç duymuyorlar.
Değil.
Bu hormonal bir özellik ama bayanlar farklı, değil mi?
Hı hı. Evet, evet.
Demek ki bizim bu konuda birbirimize belki biraz daha çok güvenmek lazım, değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Yahut da bir kişinin mizacı ele alarak daha samimi içten olmak lazım, değil mi?
Evet. Mizaç meselesi çok önemli. Yani, bazen öyle geliyor ki insana, karşımızdaki insan iyi niyetli mi, kötü niyetli mi diye ayırt etmekte zorlanabiliyoruz.
Evet.
Hâlbuki ciddi mizaçlı bir insana karşı da cesurca kendimizi ifade edebilmeliyiz. Çünkü bu bizimle ilgili bir şey.
Evet. Bu bir hak.
Mizaç doğuştan gelen bir şey. İnsanlar mizaçlarıyla doğup mizaçlarıyla ölüyorlar.
Kimisi suratlı, kimisi suratsız.
Evet, yani, güler yüzlü olarak ciddi olmak mümkün olduğu gibi, içtenlikle tartışabilmek de mümkün.
<laughs> Evet.
Dolayısıyla karşı tarafın mizacı bize cesaret vermese dahi bizim cesurca kendimizi doğru ifade edebilme sorumluluğumuz var kendimize karşı.
Evet. Evet. O zaman bu şöyle Meral, herhalde ben düşünüyorum. Diyelim ki karşı insan suratsız. <laughs> Belki de alıngan, değil mi? Ama yine de eğer ben saygı çerçevesinde onunla iletişim kurarsam, içten, samimi bir şekilde onunla konuşursam, bence kesinlikle o insan beni doğru anlar, değil mi?
Evet, zaten bir süre sonra eğer bu ilişki ilerlerse ve sürekli bir arada olmak zorunda olduğumuz kişilerse, kimimiz gönüllü sivil toplum kuruluşlarında görev alıyoruz, kimimiz birtakım meslek örgütlerinde görev alıyoruz. Zaten bir süre sonra sizi tanıdıktan sonra alıngan bile olsa, eğer saygıyı koruyorsak, Kendimizi ifade etmeyi becerebiliyorsak bu önemli hale gelmemiş olacak.
Evet. Şimdi sevgili arkadaşlar, Meral'cim ben bir kendi hayatımdan bir örnek göstereyim.
Hı hı.
Benim çok sevdiğim 15 yıl benim gerçekten hem sevdiğim hem büyük bir saygı hissettiğim bir arkadaşım var.
Hı hı. Hı hı.
Tamam mı? İlişkilerimiz samimi.
Evet.
Tamam mı? Ancak o arkadaşım <laughs> biraz alıngan <laughs> bir kişiliğe sahip.
Yorucu.
<laughs> Tamam mı?
<chuckles> Bizim için yorucu.
Evet. Alınganlık bir tarafı var.
Evet.
Ve ben bu problemi nasıl çözdüm? Bir araya geliyoruz. Yani sen beni tanıdığın kadarıyla sevgili arkadaşlar, siz de artık görüyorsunuz değil mi?
Hı hı.
Ben içten konuşmayı seven bir insanım. Manipülasyonları dümdüz konuşurum.
Dümdüz konuşmayı. <chuckles>
Aynen öyle ama saygılı konuşurum.
Evet.
Ve her zaman onunla konuşmaya başladığım zaman da ilk bir soru sorarım. Ben sana bir şey anlatmak istiyorum yahut da senin sorulara cevap vermek istiyorum. Ancak ben sana şimdi sorayım. Alınır mısın, alınmaz mısın?
Alınmaz mısın?
<laughs> Önce böyle bir başlık atıyorum sevgili arkadaşlar.
<chuckles>
Tabii ki o da hemen gülmeye başlıyor ve diyor ki ya hayranla ben bugün azıcık şöyle bir sinirliyim. O modumda değilim.
Modumda değilim. <chuckles>
<laughs> Onun için bunu başka günü ertelesek olur mu? Ve biz onunla hiç bozulmadan, hiç birbirimizi darılmadan ve kırılmadan 15 yıl samimi, kaliteli dostluk sürdürmeye devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Demek ki eğer o insan benim iyi niyetime, dostluğuma inanıyorsa, değil mi?
İnanıyorsa en önemli nokta bu.
Eğer ben patavatsız değil, değil mi? Fazla böyle paldır küldür girmiyorsam ve bu soruda soruyorsam demek ki alıngan kişiyle bile biz yine de kaliteli, içten, samimi ilişki ve dostluğu sürdürebiliyoruz. Sana öyle gelmiyor mu?
Evet, evet. <chuckles>
Belki bu şekilde de ilişki evliliğimize de taşımak lazım.
Aynı şekilde.
Belki önce eşlerimize de sormak lazım. Bak ben sana konuşmak istiyorum ama sormak istiyorum.
Hı hı.
Alınır mısın, alınmaz mısın? <laughs>
Her şey bir tercih. Neyi tercih edersin diye sormak lazım.
Aynen öyle. Aynen öyle. Burada da yine de cesaret ister sevgili arkadaşlar.
Evet.
Meral Hanım, ağzına sağlık, ayaklarına sağlık.
Sizin de öyle.
Biz seninle mutlaka yeni bir program çekeriz.
Her zaman.
Sevgili arkadaşlar, eğer sizin için faydalı olduysa lütfen yorum yapınız, tamam mı? Aktif olunuz, like, dislike koyunuz. Belki başka bir konuda bir program çekmemizi isterseniz biz her zaman seve seve hem program çekeriz hem de bütün sizin sorularınıza cevap veririz. Hoşça kalınız. Teşekkür ederim.
Hoşça kalınız. Ben teşekkür ederim.
<laughs> Teşekkürler.